Adjektiv Denklination. Hatta şunu şöyle ele alalım. Ne ile göreceğiz bunu? Unbestimmte Artikel. Yani belirsiz artikel ve benzeri diyelim biz buna. Belirsiz artikel ve farklı kullanımlarını da göreceğiz bu ders. Yani geri kalan kullanımlarını bu ders göreceğiz. Belirli artikelin kullanımı farklı çünkü. Belirli artikelde kullanım basittir. Artikel dönüşüyorsa E N, dönüşmüyorsa E takısı gelir. Çoğullara da E N koyarız. Ama belirsiz artikelde durum biraz farklıdır. Hemen birkaç tane örnek yapalım. Hatta önce kurallarımızı yazalım. Birinci kuralımızı yazalım. Ee, artikel gene belirli artikeldeki gibi, belirli artikeldeki gibi dönüşüyorsa sıfata E N takısı gelir. E N ya da N takısı gelir. Bu bizim birinci kuralımız. İkinci kuralımıza bakacak olursak artikelde artikel dönüşmüyorsa artikel dönüşmüyorsa tabii nasıl artikel bunlar? Belirsiz artikel. Unbestimmte artikel. Hatta onu da ekleyelim başına. Belirsiz artikel. Belirsiz artikel. Dönüşmüyorsa sıfata, burası önemlidir, artikelin eki gelir. Buna birazdan ikinci kurala bakacağız. Onun dışında e, bakacak olursak tamam. İki kuralımız yeterli. Belirsiz artikel için. İki kural yeterli. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Önce ben birkaç tane yazayım size. Schön, alt, klein. Ich kenne eine schöne Frau. Die Frau. Ich kenne ein kleines Kind. Das Kind. Ich kenne Ich kenne den e, alten Mann, der Mann. Ya da nominatif bir cümle. Bu tabii akusatif bir tablo oldu. Bu akusatiftir. Yani nesneler akusatif. Bir de çoğul yapalım. Ich kenne kleine Kinder. Bir plural. Sol tarafa baktığımızda akusatif tablomuza. Den demişiz buna ya. Aynen olacak bu. Aynen. Şimdi e, artikelde dönüşüm var mı burada? Arif Bey, ilk cümlede.
İlk cümlede yok. Ha, var. Dene dönüşüm.
Değil mi? Yani der den'e dönüşmüş, yani ein einen'e dönüşmüş değil mi burada? Artikel dönüşümde olduğu için ene takısı koyduk. Artikelde dönüşüm yok. Diğerlerine bakalım. Die ve das artikelli kullanıma. Die Frau, eine Frau, eine Frau, eine Frau olarak kalmış. O zaman o şekilde kalıyorsa die'nin e takısı neye geliyor? Sıfata geliyor. Eine schöne Frau. Das artikeline bakalım. Ich kenne ein kleines Kind. Ben küçük bir çocuk tanıyorum. Das Kind, das'ın es'i nereye gelmiş durumda? Artikelde dönüşüm yok. Sıfata gelmiş durumda. Şimdi bunları kural olarak sıralayacak olursak, ilk cümlemizin kuralı hangisidir sizce?
İlk cümlede değişim var. Bir.
Regel eins, güzel. İkinci cümlemiz.
Ee, ikide üçte değişim yok. İki.
Güzel.
Hatta dörtte iki.
Güzel, gayet iyi. Yani iki kural belirsiz artikel için yeterli mi? Yeterli. Anlamamız için. Ne yapıyoruz? Artikelde dönüşüm varsa Regel eins, artikelde dönüşüm yoksa Regel zwei kullanıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken artikelin eki. Artikelin eki nedir? O çok önemli. Die ise E, das ise S, der ise R. Bunlar geliyor. Ama der akusatifte den'e dönüştüğü için ne oluyor? Sıfata ene takısı geliyor.
Peki nominatif tabloya bakacak olursak. Nominatifte der der olarak kalıyor değil mi? Bir öyle elde edelim, şey yapalım, inceleyelim. Ein alter Mann kennt mich. Yaşlı bir adam beni tanıyor. Eine schöne Frau kennt mich. Güzel bir bayan beni tanıyor. Ein kleines Kind kennt mich. Küçük bir çocuk beni tanıyor. Kleine Kinder kennen mich. Küçük çocuklar beni tanıyor. Nominatif kullanımda ise ne görüyoruz? Akusatife göre bir farklı olarak der artikelinin kullanımını görüyoruz değil mi burada? Yani der der olarak kaldığı için alter Mann, derin eri nereye gelmiş durumda? Sıfata gelmiş durumda. Bunları böyle kural olarak sıralayacak olursak nereye hangisi gelir sizce?
Bu sefer hepsi aynı kaldı.
Değil mi?
İkinci kural.
Aynen öyle. Regel zwei. Hepsi Regel zwei. Çünkü bir dönüşüm yok. Fiziki bir dönüşüm yok. Nominatifte fiziki bir dönüşüm olmaz. Akusatifte bir tane fiziki dönüşüm olur. Birinci kurala getiririz onu da. Yani birinci kurala göre cümleyi kurarız. Ee, diğerleri ikinci kurala göre olur. Nominatifte ise bütün cümleler ikinci kurala göre olur. Şimdi dative bakalım bir de. Dativde biraz yapalım. Dativde nasıl bir kullanım var? Ich danke einem alten Mann. Ich kenne, ich kenne demiyoruz artık. Danke veya vertraue yapalım. Vertraue einer schönen Frau. Ich danke einem kleinen Kind. Ich danke kleinen Kindern dedik. Burayı eğer bir kural düzenine sokarsak nasıl yapabiliriz sizce? Hangi kuralı bunlar için kullanmış oluyoruz?
Datif'te de Yani şeylerde değişim oluyordu. Aynen çoğulda da değişim oluyordu sanki. Hepsi Regel bir.
Regel eins, güzel. Regel eins, Regel eins ama çoğulda artikel var mı?
Çoğulda artikel yok. Ee, sadece en geliyordu şey ismi.
Yani artikelin eki aslında die Plural den'e dönüşüyor. Den'in eki sıfata geliyor değil mi?
Hmm, tamam.
Bu da Regel zwei oluyor. Aslında Regel zwei olmuyor da artikelde bir dönüşüm mevcut fakat artikel kullanılmıyor çoğulda. Artikel kullanılmadığından dolayı artikelin ekini gene de neye getiriyoruz? Sıfata getiriyoruz. Danke kleinen Kindern. Die Kinder. Die Kinder den'e dönüşür ve bir ene takısı alır ismin sonuna. Den'e dönüştüğü için den'in enini sıfatın yanına getiririz. Çoğulda belirsiz artikelde çoğul kullanılmadığından dolayı. Peki e, bunların başına bir M, D harfi koyarsak Arif Bey, başlarına bir D harfi koyarsak.
Bunlar e, şey senin değil mi? Mein, dein, sein.
Aynen öyle. Yani posesif artikellerde de mantık aynı. Posesif artikellerde de mantığımız aynıdır. E, fakat çoğullar için ufak bir istisna vardır. Çoğullarda ne olur? Deine kleinen Kinder. Çoğulda ufak bir istisna oluyor Arif Bey. Posesif artikel ile kullanımda çoğullara ene takısı koyarız. Ona dikkat etmeye çalışın. Yani belirsiz artikelde e, başına bir posesif artikel koyduğumuzda yani e, einen değil de deinen, einen değil de seinen. Tekillerde problem yok. Aynı e, belirsiz artikelin kural zwei gibi düşünüyoruz. Ama e, posesif artikelin çoğulunda çoğulda E N takısı geliyor. Tıpkı belirli artikelde o çoğullara E N takısı getirdiğimiz gibi.
Posesif artikellinin posesif artikeller ile çoğul bir kelime kullanılmışsa E N takısı getiriyoruz. Bu kesinlikle dikkat etmemiz gereken bir şey. Birkaç tane yapalım. Birkaç tane Übung yapalım. Daha iyi anlaşılır. Alt tarafa, burası değil de alt tarafa ineceğiz. Aynen. Şunları bir ele alalım. Kesinlikle. Burası iyi. Şimdi Schau demiş. Bak. Bu benim yeni arabam. Das Auto ne olmuş durumda? Das'ın nesi sıfata gelmiş durumda, değil mi? Das Fahrrad, die Tasche, die Uhr, der Computer, die Schuhe Plural, die Brille, das Zimmer, die Bücher Plural. Bunları yapsak yeterli şimdilik. Hazırsanız bir alalım. Nominatif bir şekilde yapacağız. Das ist kalıbı kullanıldığı için. Bak, bu benim yeni arabam. Gene aynı şekilde söyleyebiliriz. Schau, bu benim yeni bisikletim gibi.
Ee, schau, das ist ähm, mein neues Fahrrad.
Güzel. Devam edelim.
Schau, das ist äh, mein, mein, meine,
Die Tasche. Hı hı.
meine äh, neue Tasche.
Gayet iyi.
Schau, das ist äh, meine neue Uhr. Äh, Schau, das ist
Hı.
der var. Nominatifde yine şey yapmıyordu. E, mein buna neuer Computer desem.
Neuer Computer. Güzel. Der, E R. Ein neuer Computer, mein neuer Computer.
Derin eri sıfata gelmiş durumda. Güzel. Şimdi burada çoğul olduğu için das ist değil de ne yapacağız? Das sind diyeceğiz, değil mi? Çoğul ele alacağız. Bunlar gibi.
E, das sind e, meine burada ne yapıyorduk? Bir nominatifte o zaman neue Schuhe,
Çoğulsa efendim
neue Schuhe.
çoğulsa ne yapıyoruz?
E,
E N takısı koyuyoruz, değil mi? Posesif artikelde. <clears throat> Meine neuen Schuhe olması gerekiyor. Yani posesif artikelde çoğul kelimelere sıfata E N takısı koyulur. Çoğul kelimelerde, çoğul cümlelerde sıfata E N takısı gelir.
e, das ist meine neue Brille.
Güzel. Son iki tane.
E, das ist mein neues Zimmer. Das ist
Das sind. Değil mi? Çoğul.
e, meine neuen Bücher.
Neue mi yoksa çoğul olduğu için?
E, en, neuen.
Neuen. Güzel. Tamamdır. Neuen Bücher. Gayet iyi. Tabii ne yapıyoruz? Belirsiz artikel gibi düşünüyoruz bir yandan. Şimdi belirsiz artikellere bakalım. Ist der Roman spannend? Roman akıcı mı? Diye sormuş. Belirli artikelle sormuş dikkat ederseniz. Ama sıfatı denklinasyona koymamış. Roman akıcı mı? Basit haliyle kullanılmış aslında. Yani e, sıfat e, deklinasyon halinde değil cümlemizde. Roman akıcı mı? Hayır. Şimdi deklinasyon haline koyacağız. Hayır. Bu sıkıcı bir roman. Belirsiz artikel halde bunu ele almamız gerekiyor. Şimdi die Arbeit, der Film, die Beispiel, yanlış hatırlamıyorsam die'ydi, die Jacke, das Zimmer.
Das Beispiel, pardon. Das Beispiel. Şu beşini bir yapalım önce. İş yorucu mu?
E, nein, das ist
Zor mu? Pardon. Önce soruyla yapacağız. Ist
ha,
die Arbeit
schwierig.
schwierig? Zıttı einfach schwierig'in. Hayır, bu basit bir iş.
E, nein, das ist eine
Hı hı.
e,
Einfach. Einfacher. Einfacher. Değil mi?
eine
Arif Bey?
Hocam internet bağlantımız düzensiz.
Evet evet. İnternet şu an geldiğiniz zaman.
Hı? Einfache Arbeit.
Arbeit. Güzel. Das ist eine einfache Arbeit. Devam edelim. Bu eğlenceli bir film mi?
E, ist der Film e, lustig? E, nein, das ist
Ne yapacağız? Zıttı. Lustig'in zıttı ne olabilir?
yine
Traurig olabilir ya da un unlustig. Unlustig. Traurig.
nein, das ist e, ein unlustiger Film.
Film. Güzel. Bu kötü bir örnek mi? Bu örnek kötü mü diye soracağız. Sonra hayır, bu iyi bir örnek diyeceğiz.
E, ist das bei schlecht?
Ist das Beispiel
Schlecht? Nein, das ist äh, ein ein gutes Beispiel.
Güzel. Gayet iyi.
Hmm.
Jacke'yi de alalım. Hı hı.
Ist, ist die Jacke dick?
Ceket hani şey mi? Ee, kalın mı? Zıttı ne? Dün. İnce.
Äh, nein, das ist eine dünner şey, e, dünne Jacke.
Ne yaka? Güzel. Groß, klein zıttı. Bu otel odası büyük mü?
Ist das,
Hı hı.
äh, ist das Hotelzimmer groß? Nein, das ist ein äh, kleines Hotelzimmer.
Gayet iyi.